Edeyim.
Evet hocam.
Evet.
Sizden de alalım.
Buyurun.
Şimdi kullanılan kimyasallar burada gümüşü renkte. Bu malzemenin vermiş olduğu buhar yine bordo, mora yakın kırmızı renklerde, sarı renklerde kullanılan kimya fabrikalarının
Peki bunu atacak mıyız? Sonra tekrar topluyor musunuz?
tekrar toplanabilir hocam, tekrar kullanabilir.
Tekrar topluyorsunuz. Evet.
Bu yöntemle yanaştırmamam lazım ve hemen ağzını kapatmam gerekiyor. Çünkü buhar çok ani reaktif veriyor. Efendiden de alalım. Bu nedenle şöyle kapatalım. Bir süre sonra ortam sıcaklığıyla beraber parmak izleri varsa ortaya çıkacaktır. Aynı şekilde bunu değişik tüplerde alıp üfleme metoduyla yine bu izleri ortaya çıkartabiliyoruz. İsterseniz onu da gerçekleştirebilirim.
Yok, herhalde aşağı yukarı artık bir fikri oldu herkesin. Değişik kimyasallar kullanarak parmak izlerini görünürleştirmek mümkün.
Mümkün hocam.
Değişik yüzeyler üzerinde mümkün. Tabii bu arada unutmayalım ki fotoğrafını çekmek gerekiyor bunların bir noktada.
Tabii.
Yani her zaman taşınabilir olmadıkları için.
Evet hocam.
Arşivlenmesi.
Arşivlenmesi için.
Arşivlenmesi için, mukayese edilebilmek için.
Evet hocam.
Tabii bunlar gözle görülmeyen parmak izlerini görünürleştirmek. Ama bir de tabii ki eli diyelim ki katrana basmış sonra bir parmak izi veyahut da kan bulaşmış sonra onun bıraktığı parmak izi. Bir de böyle çıplak gözle görülebilen parmak izleri var tabii ki. Onlar da ayrı, evet.
Lekeli parmak izi.
Eli kirli olan birisinin bıraktığı parmak izi. Onlarda da hakikaten yine de fotoğraf çok önemli bir şey oluşturuyor.
Arşiv.
Ondan sonra oradan fotoğraf alıp şey yapmak. Ama buyurun.
Peki burada bir şey sor. Pardon hocam. Parmak izleri insan vücudu üzerinde de bırakılabiliyor mu?
Evet, yani diyelim ki birini boğmaya çalıştılar ve çıplak elle şey yaptılar. Bu konuda tabii ki böyle bir şeyler olmuyor. Cilt üstünden parmak izi almak için daha çok bu Japon yapıştırıcı
Glue, süper glue.
süper glue denen, yani başka bir maddeyi üzerine cenazenin, cesedin üzerine bir çadır kurup onun içerisinde de işte bu şeyi ısıtarak parmak izini görünürleştirmek mümkün.
Evet hocam.
Zor bir teknik çünkü kapalı bir tanka ihtiyacınız var ve de bütün cesedi içine koyabilecek kadar büyük bir tankınızın olması lazım.
Fakat ısıtmanız gerekiyor vesaire ama yapılıyor.
Ve süperglue ısıtmanız gerekiyor.
Batı'da da sıklıkla yapılan bir şey. Türkiye'de o kadar fazla bir rutinde ne yazık ki bunu uygulamıyorlar. Çünkü bunların daha çok tabii ki adli tıpta yapılması gerekiyor.
Çok doğru hocam.
Yani başka bir yeri yok. O bedenin olduğu yerde yapılması gerekiyor. Ama kollarda, boyunda bulunan ve oradan parmak izi alınan vakalar dünyada kaydediliyor.
Bir de bir şey soracaktım. Bu özellikle şimdi son dönemlerde pasaport işlemlerinde çocuklar annelerin
Bağımsız değil mi? Evet.
bağımsız artık pasaport almak zorunda diye duydum. Şimdi bu bebeklerin veya çocukların parmak izleri nasıl alınıyor? Alınıyor mu? Ve özellikle bebeklerin parmak izleri değişmiyor mu?
Hiçbir insanın parmak izi değişmiyor. Hiçbir şartta değişmiyor ama sadece vücudun büyümesiyle beraber alanı büyüyor.
Genişliyor.
Alanı genişliyor. Yine yaşlılarda ise küçülmeler meydana geliyor. Sadece değişkenlik bu.
Peki bir parmak izi bir insan ömrünü baz aldığımızda kaç yaşında tam ideal boya ulaşıyor?
Doğum anında, yani doğduktan sonraki iz neyse ölene kadarki olan izler aynı. Ama suç esnasında suçun yaşıyla alakalı veya ortamdaki o kan, yağ, değişik materyallerin girmesiyle leke haline gelebiliyor. Veya vücudun çalışmak zorunda olduğu yerler. Mesela hocam çok soğuk iklimlerde veya iş yerlerinde çalışan insanlar yazın herhangi bir suç işlemiş de o kişinin olduğu ortama gidip onun izini aradığınız zaman terlemesi çok fazla oluyor. Çok soğuk ortamda çalışıyor ama yaz aylarında çok aşırı terliyor. Terlediği zaman da parmak papil hatları doluyor. Dolduğu zaman izler böyle açık değil. O zaman da kişilerin belki ayak izlerine ek ihtiyaç da bulunuyor.
DNA'sına ihtiyaç var.
DNA'sına ihtiyaç bulunuyor hocam.
Evet, tabii ki. Peki, şimdi biz geçiyoruz. Esas girmek istediğimiz ikinci bir konu var. O da şu dinleme ve dinleme ile ilgili böcekler meselesi. Son günlerde tabii ki gündemimizde ama aslında bu böyle yeni bir hadise değil. Bununla ilgili biraz görüşlerinizi paylaşırsanız eğer sevinirim.
Dinleme Birinci Dünya Savaşı'ndan kullanılan, ilk defa kullanılan bir yöntem. Birinci Dünya Savaşı sırasında karşı orduların, karşıt orduların birbirlerini radyo sinyallerini dinlemek için özel birlikler kurduklarını biliyoruz. İlk dinleme Birinci Dünya Savaşı sırasında başlıyor kaynaklara göre. Daha sonrasında ise transistörlerin elektronikte gelişmeyle beraber transistörlerin bulunmasıyla ve kullanılmasıyla beraber bu dinleme cihazları daha küçük boyutlara, boyutları daha da küçülerek kullanım alanları daha fazla olarak kullanılıyor. Soğuk Savaş döneminde ise ülkeler arasında bu boyutları küçültülmüş cihazlar kullanılıyor. Tarihine baktığımızda bu böyle. 70'li yıllar sonrasında ise lazerli sistemlerin bulunmasıyla beraber herhangi bir ortamda cihaza gerek kalmadan işte lazer ışınının gönderilmesiyle işte cama vurması, içerideki konuşmaların, seslerin, ses de bir elektromanyetik enerjidir. Moleküllere çarparak yol alır, kat eder. Bunlar da camlara çarparak moleküller bu lazerde cam yüzeydeki elektromanyetik enerjiyi ısının kaynağına çekerek dış başka lokasyondan başka bir ortama kayıt altına alınabilir.
Peki ama daha bu çok gelişmiş bir şekli. Çok daha basitine ineceğiz.
70'li yıllardan beri.
Ama öncelikle bir Ankara'yla bir bağlantı kuralım. Nurullah Aydın Bey, eğer bizi duyuyorsanız Başbakanın bocek meselesini nasıl yorumluyorsunuz? Ne hissettiniz daha doğrusu bunu da duyduğunuz zaman?
Şimdi Başbakanın dinlemeye ilişkin açıklamasını duyduğumda sanki Türkiye'de ilk defa böyle bir şey oluyor ve bugüne kadar Türkiye'de olmamış gibi yansıtıldığı kanaatindeyim. Oysa Türkiye biraz önce değerli arkadaşın da ifade ettiği gibi bu dinleme dediğimiz olay teknolojiyle birlikte uluslararası alanda özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan başlayan süreçte tipik örneklerle gelişen bir alan, sektör. Öyle bir sektör ki istihbarat faaliyetlerinde Devletlerin siyasi, sadece siyasi ve askeri anlamda değil, daha sonra sanayi casusluğunda en önemli olarak araç olarak, teknik araç olarak kullanılan bir materyal olduğunu görüyoruz. Bakın Birinci Dünya Savaşı sırasında akabinde Stalin en yakın adamı tarafından telefonla dinlendiği ki anılarında anlatır. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Başbakanı Churchill ile Amerikan Başkanı Roosevelt arasındaki konuşmaları Nazi Almanya'sında Hitler istihbaratçıları kanalıyla Atlas Okyanusu'ndaki kablolardan dinleme yöntemini geliştirmişler. Şimdi bunu geldiğimiz sırada Amerika Birleşik Devletleri'nde çok bilinen bir olay, Watergate skandalı diye nitelendirilen ve Nixon'ın istifasına yol açan dinleme olayı. Daha sonra İngiltere'deki bir medya devi olan Murdoch'un çok önemli haberleri dinleme yoluyla elde ettiği bilgileri sansasyonel haber olarak verdikleri ortaya çıktı. Daha sonra Almanya'da bankaların ve büyük sanayi kuruluşlarının birbirleriyle ilgili yazışmalarını dinlemeleri, konuşmalarını dinlemeleri ve bunların yansıtılması gibi birçok olaylar dünya kamuoyunda dinleme dediğimiz teknolojik gelişmenin sürecini de bir nevi yansıtıyor. Türkiye'ye geldiğimizde Türkiye'de de bu yeni bir olay değil. Özellikle 1960 ihtilalinden sonra MAH'ın, ki 60 öncesi istihbarat kuruluşu olan MAH'ın yetkililerinin ifadeleri, tutanakları ve daha sonra konuyla ilgili anılarda nasıl birçok siyasi yetkilinin dinlendiği ve buna ilişkin kayıtların nasıl alındığının örnekleri var. Daha yakın tarihe geldiğimizde özellikle İçişleri Bakanı, o dönemin İçişleri Bakanı Meral Akşener'in gerek dönemin bakanı Taner'in gerekse bir medya kuruluşunun genel yayın yönetmeninin telefonlarının nasıl dinlendiğine dair yaptığı açıklamalar hatırlanacağı üzere konunun sıcak gelişmesi. Daha da yakın tarihimize geldiğimizde Türkiye'nin en önemli elektronik istihbarat merkezi olan GES'in, Genelkurmay GES'in başkanının telefon dinlemesi YouTube'a düştü ve bu medyada da yayınlandı. Daha sonra Harp Okulu Komutanlığı'nın dinlemesi, iki Genelkurmay Başkanı'nın konuşmalarının dinlenmesi ve nihayet Oslo görüşmelerinin yansıtılması ve NATO karargahında yapılan konuşmanın yansıtılması gibi olaylar Türkiye'nin sadece dinleme olayıyla Türkiye'de olan bir olay olmadığını uluslararası alanda çok kapsamlı bir şekilde teknolojiye paralel olarak gelişme gösteren bir alan olduğunu görüyoruz.
Peki bir dakika bir soru sormak istiyorum size.
Ancak tabii Türkiye'deki Sayın...
Şimdi bu anlattıklarınızın hepsinde aslında iki kişinin telefon görüşmelerinden söz ediyorsunuz anladığım kadarıyla. Halbuki bir ortam dinleme de var.
Ve yani bir mekanda insanlar kendi aralarında konuşurlarsa da yine dinleniyorlar. Veyahut da otomobilin içinde giderken de konuştukları dinleniyor. Hatta bahçede konuştukları zaman bile dinlenebiliyor. Yani illaki artık telefon hattı değil, yüz yüze konuşmalarda da dinleme mümkün zannedersem.
Zaten ben biraz önce teknolojideki gelişmeye paralel olarak dinleme derken zaten kastetmek istediğim nokta buydu. Bakın dünyada özellikle dinleme dediğimiz teknolojinin geldiği son durum cep telefonları ve internet ve ortam dinlemesi. Bunun daha değişik türevleri, değişik araçları, gereçleri artık zamanla özellikle internet yoluyla satışa bile sunulmuş durumda. Dolayısıyla teknolojideki gelişmeye paralel olarak gelişen bu dinleme dediğimiz olay aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin 1996 yılındaki Echelon sistemi dediğimiz Interlink ağı ile 16 istihbarat ağının oluşturduğu bir dinleme merkezi yapılanmasının Türkiye'deki sonucu olarak da değerlendirmek, bir yönden değerlendirmek mümkün. Bakın Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İtalya, Almanya, Türkiye, Kenya, Pakistan, Kanada ve Yeni Zelanda'da olmak üzere dünyanın en önemli bu ülkelerinde dünyayı dinleme merkezleri var. Echelon sistem ağıyla. İkincisi Başkan Bush'un Star Wars dediğimiz uzay savaşı sisteminde özellikle uydular kanalıyla yeryüzünün her tarafında ülkelerdeki siyasi, ekonomik ve ticari ve sanayi faaliyetlerini takip etmek üzere bir dinleme ağının uzay perspektifinden şekillendirildiğini de biliyoruz. Bir diğer nokta Türkiye'de ise 16 yerde irili ufaklı üsler yanında 15 yerde radar dinleme üsleri var. Ve 5 yerde de füze ve bomba takip dinleme üsleri var. En son olarak biliyorsunuz Malatya Kürecik'te, Hatay Cilvegöz'de ve Hakkari'de dinleme üsleri kuruldu. Şimdi bakın dinleme ve ortam dinleme olaylarında Sayın Başbakan'ın ben de telefon dinleniyorum böcek odaklı bir değerlendirmesi perspektifinde Türkiye'deki dinleme ağının gerek NATO kapsamında gerekse Amerika Birleşik Devletleri ile ikili anlaşmalar, gerekse İngiltere ile yapılan anlaşmalar perspektifinde Türkiye'deki dinleme şemsiyesi ağı pek fazla Türkiye gündemine taşınmadı. Dolayısıyla gerek siyasi çevrelerdeki değerlendirmeler, gerekse medyadaki